Sıfırdan serisinin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. 8 mi oldu 9 mu oldu bilmiyorum. Muhtemelen 9 veya 10 olmuştur da. Bugün Carrefour Market'teyiz. Yaklaşık 12 tonluk ve 1000 euroluk bir yükümüz var arkadaşlar. Bunu beraber götüreceğiz. Hemen bir çalıştıralım tırımızı biz de. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi navigasyona bir bakalım nereden gideceğiz. Tamam hocam. Allah utandırmasın, devam ediyoruz yani. Bakın Carrefour Market'i de şöyle bir şekilde ben size göstereyim de hocam. Bakın gördünüz mü yani? Bu marketten yük alıp yük götüreceğiz. Evet, hemen devam edelim. Şu şekilde şuradan bir güzelce çıkalım hocam. Buralar bayağı dar çünkü. Burada hem Carrefour'un şeyi var, marketi var, hem de deposu var. Onun için böyle bir yere yapmışlar. Bence bayağı da güzel yere yapılmış market ya. Bu arada Sıfırdan Hayat serisinin önceki videolarını falan açıklamadaki linkten bulabilirsiniz. Var mı gelen kimse de zaten burada millet ne arasın ki ya, değil mi? Burada millet ne arasın ki? Baksana şuraya. Burada bir Allah'ın kulu yok. İncin top oynuyor ya. Gidiyoruz, devam ediyoruz. Dediğim gibi Sıfırdan Hayat serisinin diğer videolarını, önceki videolarını falan açıklamadaki oynatma listesinden bulabilirsiniz ve bizim patronun oyun pasın son güncel Sıfırdan Hayat videosunda bulabilirsiniz, açıklama kısmında onlara ekleyeceğim. Hocam siz nerelere yaptınız, ne yaptınız ki öyle ya? Yola bakar mısın ya? Bak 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 bak, ay canlı yedim ya. 1000 euro bir para alacağız dediğim gibi. Bakar mısın şuna ya? Mübarek ne çıkıyor ya? Buradan döneceğiz hocam. Hocam dursana bir dakika, el frenini bir şey yap. Burada 12 ton yasağı var. Biz 13 tonuz. Bakalım. Abi yere çöküyormuşuz, görüyor musun bir de? Bakayım şuradan. Geçer yani. Yani şu şekilde biraz genişten alırsak. Bakıyorum. Şurada bir fotoğraf alalım ya. Fazla uzatmaya gerek yok. Geçtik yani, bir sıkıntı yok. Ama şunu gösteriyor. Oyunun orijinal haritası olsaydı bu vururduk ya. Kesin vururduk ya. Yollar bayağı. Dün akşam buraya geldim, yattım ben burada. Hani akşam olduğu için de yolları pek görmedim. İlk defa göreceğiz. Bak şurada bir Scania var. Scania bayisi var.
Hadi hayırlısı olsun. Yollar biraz zorlayacak gibi bizi. Hayırlısı olsun hocam. Bakalım nereden gidiyoruz? Şuradan gideceğiz. Tamam hocam. Dediğim gibi 1000 euro iyi para. Allah bereket versin. Gelen yok. Oraya baktım. Sıkıntı olmasın. Evet, yine bir tünelle karşınızdayım. Çekmeyebilir. Şimdi çok para kazanıp satmamız lazım bu Renault'u. Hani bu Renault'u da satmak için de para kazanmak lazım ki yeni tır veya yeni kamyon almak için. Hani yeni dediğim de ikinci el yani, o kadar yeni değil yani de. Yani hayırlısı olsun, bakacağız duruma göre. Ama önce para kazanmamız lazım. Ondan sonra yeni araçlara geçmemiz lazım. Bizim patron Iveco'da test aracında tekrardan. Hani bir salı veya çarşamba ben Ütopya'ya gideceğim. Hani bir günlük Ütopya'ya gitmem gerekiyor. Çünkü belgelerimi falan o işleri halletmem lazım. Onun dışında hani durumlar ne olacak onları bir patronla konuşalım. Levent abiyle. Bak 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 virajlara bak, ne güzel be. Ne güzelsin be. Hani bunları bir konuşmamız lazım hocam. Hani bir araya gelmeden de konuşulmuyor bunlar. Hani nasıl konuşulmuyor? Hani bu işler telefonla olacak meseleler değil. Bu işler telefonla olacak meseleler değil. Bir kademe retarder açarsak hiçbir şey olmaz. Değil mi? Bir kademe retarderden bir şey olmaz. Bu yolda bir kademe retarder lazım. Gerekli yerde iki de açarız. Bak ses ufak ufak geliyor. Önceki seferler var ya, bir yollar var. Retarder fayda etmez yani, anladın mı? Retarder fayda etmez, fren de kullanmanız lazım. Öyle yollar. Hocam siz niye bu kadar yavaş gidiyorsunuz ya? Yolu düzlediğimde ben sizi geçsem izin verir misiniz bana? Yok, hızlandılar, tamam. Tamam, hızlandılar. Mouse'la oynuyorum. Direksiyon setim yok. Snoopy, Logitech sponsor olun. Direksiyon seti gönderin. Pahalı ya direksiyon setleri. Hani iyi bir şey istiyorsan pahalı hocam ya. Hani kötü bir şeyde de oynanmıyor. Oğlum siz var ya, bu kadar yavaşlamanız hiç hayır alamet değil var ya. Bilmiyorum, gidiyoruz işte, hayırlısı olsun. Videoları bu arada 20 dakikanın üstüne çıkartmayı planlamıyorum. Olmaz çünkü benim için. 20 dakika altında tutacağım. Bu videoda eğer 20 dakikanın üstüne çıkarsa bazı yerlerini keseriz veya hızlandırırız. Bir şeyler yaparız hocam. Artık duruma göre.
Dayıcım sinyal vermek isterdim de kusura bakma ya. Şu an pür dikkat işe odaklanmışım. Onun için kusuruma bakma. Bu ara bilgisayar editlerde zorlanıyor ya. Editlerde zorlanıyor. Dün mesela dünkü video mu ne olması lazım? 1 saat render aldı ya. Hatta 2 saat render aldı. 20 dakikalık video 2 saat render aldık. Gerçi videonun içinde de yani. Ya şimdi hani mesela ben videoyu aslında kaliteli alıyorum hocam. Ben şu an mesela oyunu kaliteli oynuyorum. Ama benim kayıt programım Bandicam size nasıl gösteriyor? Orası Allah kerim. Bir kademe iki kademe retarder açalım. Hani mesela bir ekran görüntüsü, mesela sizin şu izlediğiniz video mesela 10 GB 20 dakikalık düşün. 10 GB yani hocam buralar ne kadar darmış böyle ya. 10 GB düşünsene ona, 10 GB yani 10 GB ne var ki yani. 10 GB işte biz onu düşürüyoruz 2 GB'a falan, bundan bahsetmiştim gerçi de. Bilmiyorum, tekrardan bahsedeyim dedim. Retarderımızı açık kalsın çünkü ilerler yine sıkıntı. Bizim arkadaşlar bastı gitti Allah. Buralar bu kadar darsa bu demek oluyor ki bizi bayağı uğraştıracak ya. En ufak bir şeyde dorseyi falan takmayalım. Kamyonu takmayalım, bu bize yeter. Yani zarar vermediğimiz sürece sıkıntı yok. Hani zarar verince yaptırmaya uğraşacaksın. Hani yaptırmaya uğraşmanı geçtim. Hani satarken sıkıntı olacak. Araba kazalı olmasın, anladın mı? Benim elimde kazalı olmasın yeter. Hele bu kiralama mevzusundan sonra bu kazalara falan dikkat etmeniz lazım. Yani dikkatli sürmemiz lazım hocam. Ya ben klavyeden biraz daha iyi geliyor mouse da şu anda. Tam emin değilim ya. Dön bakalım, dön güzelce. Niye bu kadar dar buralar ya? Çok dar hocam, çok dar. Bak retardarla iniyoruz da çok dar. Hani yani bayağı dar. Dün gece gelirken bir şeyden geldim. Bir şehir gibi, kent gibi bir yer vardı. Yerleşim yeri çok güzel ya. Bir de buralara bak. Adamlar üstten yol getirmiş, alttan getirmiş, üstten uçak uçuyor, alttan adamlar yürüyor. Adamlar yapıyor ya. Şu mouse'un şeyini düzelteceğiz diye karşı şeride geçtik az bir şey de. Orayı ben düzelteyim bir dakika ya. Mousepad'i düzelttim. Heh. Mousepad kaydı elimin altından da hocam, kusura bakmayın. Şu şekilde biz şeridimize geçelim. Şuradan dayı da geçsin. Scania'cı.
Dediğim gibi işte bu biraz para kazanmamız lazım. Hani Renault'u direktmen satamayız. Bilmiyorum ne olacak ne bitecek de ya, hayırlısı olsun. Hani UEFA gittikten sonra ne olur, patron ne alır? Veya bunu aslında çok güzel bir fiyatı satarsak iki tane tır da alabiliriz. Bilmiyorum. Veya ben seninle mi uğraşacağım lan kovuyorum da derse <laughs> demez herhalde de diyebilir de, patron ne de olsa. O zaman kaldık yani tırsız, kamyonsuz, evsiz yani. O zaman yine şirket tırlarına başlamak zorunda kalırız da. Bilmiyorum. Aslında biraz amcadan yardım alsa bizim patron. Amca ona yardım eder biliyor musun? Amcadan yardım alsan sen biraz yardım eder de sana. Yani veya şeydeki garajı satsak. Tepede bir yerde bir garajı var ya. Orayı satsak. Ütopya'nın içinde bir garajımız var zaten de. Retardar, retardar, retardar. Neredesin retardar? Tamam yeter bu kadar retardar. Bayağı yavaşlattım. Son kademeye kadar çektim retardar. Dün başıma şöyle bir şey geldi. Bu ibreler çalışmıyordu ya. Bozmuştum ben bu tırı bildiğiniz gibi. Yine dün akşam çalışmadı. Böyle bir sıkıntıyla karşılaştım. Sonra yine bir kablolarla falan oynadım. Sigortaya falan baktım. Bir söktüm taktım falan bir şeyler oldu. Şu an çalışıyor. Ama durum neyi gösterir ilerleyen zamanlarda bilmiyorum. Şu an çalışıyor ama hocam. Ne gidiyoruz be. Mouse ara sıra elimden kayıyor. Direksiyon böyle bir kafayı yiyor. Bu arada sıfırdan hayata başladığımdan beri çalıştığım en çok çalıştığım tır bu yani. Kamyon bu yani. En çok bununla çalıştık yani. Nereden düz mü yapacağız biz hocam? Hı? Düz yapacağız herhalde aynen. Yok lan nereye girdik lan biz, dur bakayım şöyle. Yo no, doğru yerdeyiz. Doğru yerdeyiz biz ya aynen. Ufak bir navigasyona bakarken toprağa girmiş gibi olduk da yapacak bir şey yok. Topraktan zarar gelmez. Ramazan'ın kaçıncı? Yarıyı geçtik ya. Ramazan bayağı hızlı geçti. Bayağı hasta oldum. Bundan bir iki gün önce ben başım çok kötü ağrıyor. Ben böyle ölecekmiş gibiydim, anladın mı? Hani ölecekmiş gibiydim. Ama şu an iyiyim Allah'ın izniyle. Önde polis var bak. Polisleri seviyoruz biz Ütopya'da ya, aramız iyi. Anlayışlı adamlar sağ olsunlar.
İneklere bak lan. İnekler bak. Bunlar inek işte. Ot oğlum ot var. Ne güzel oturuyor bak, görüyor musun? Ye iç. <laughs> Yat. Süt ver. Tabi bunların da kesilme olayı var Ramazan'da. Pardon, kurbanda, ne Ramazan'ı ya. Kafam Ramazan'da iyice gitti benim. Ne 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 ne. 13-14 ton yükümüz var işte. Unuttum, 13 ton herhalde ya. 1000 euro da bir para alacağız. Hani şu yola değer mi? Değmez. <laughs> Dün ben 2000 euroluk bir iş yaptım hocam. Çok rahattı. Hani geze oynaya güle oynaya geldik yani. Nereden gideceğiz lan? Buradan mı dönüyoruz? Yok artık. Yok artık. Buradan nereye döneceğiz ki ya? Burada bir tepe mepe bir yerler var ama. Şu üste çıkmıyoruz iyi ki. Ben buraları hatırladım sanki. Buraları hatırlamış gibiyim de bura tehlikeli yol olan değil. <laughs> Yer değil mi ya? Bu arada videoyu 20 dakikanın altında tutmak için bazı yerleri keserim, biçerim, hızlandırırım. Haberiniz olsun yani, uzun video istemiyorum. 20 dakikanın üstüne çıkartmayacağım bu sıfırdan hayatı onun için. Yani yol geliyoruz çünkü, anladın mı? Hani zaten gece kamerayı açmıyorum. Gece de biz zaten yol gidiyoruz. Ya genelde yatıyorum da gece ben. Gece de bazen yol gidiyorum. Gece kamerayı açmamamın sebebi de yol geldiğimde. Ya şimdi her taraf karanlık zaten. Kamera açıları sıkıntı. Hani ondan dolayı hocam. Yani kamera açıları sıkıntı olduğu için bir daha uğraşmayayım diyorum. Hani beni göremiyorsunuz. Karanlık oluyor. Yoksa yollarda bir sıkıntı yok da hocam. Beni göremiyorsunuz. Orayı hatırladım ya, aynen. Buraya şeye yük getirmiştik ya. Bu yolu siz de hatırlamış olabilirsiniz şu anda. İzlediyseniz videoyu ya. Ama ben hatırladım bu yolu hocam. Bayağı iyi hatırladım hem de. Videoyu bayağı kırpacağız, keseceğiz gibime geliyor benim. Çünkü videoyu çok uzun tutmayacağım. Bak otobüs çok yavaş gidiyor hocam. Bizim acelemiz var. Bizi sal, biz gidelim ya. Kazasız belasız devam ediyoruz. Allah kaza bela vermesin. Ya buraya kadar 8-9 oldu herhalde bir sıfırdan. Yani tam hatırlamıyorum da. Bakarım ona da. 9 herhalde ya, aynen 9. 9 ya da 10 işte, birisi de. <laughs> Hani kaza bela yapmadık şu ana kadar. Hani kaza yaparsak batarız. Çünkü yani şirketimizin elinde olan tek araç şu anda bende. Evet, şu anda şirketin elinde olan tek araç ben. Evet, burayı hatırladım. Siz de şu kapıyı gördüyseniz hatırlamışsınızdır da. Kanka sen yalnız çok yavaşsın. Biz seni yarın sabah anca gideriz biz böyle ya. Kanka sen harbi yavaşsın ama ya. Var mı ki gelen? Ben şunu şuradan, şu virajdan sonra ben bunu sollarım hocam. Ben bir gaza basayım, bir tır kendini toplasın, hızlansın. Var gelen. İleride basacağım ya, yapacak bir şey yok. İnşallah gelen yoktur. Bakıyorum yok. Yok. Karşıma çıkarsan da bir anda freni basacağız. Yapacak bir şey yok. Biraz yavaşla da ben şu araya gireyim de kanka hadi. Yavaşladın mı? Yavaşlamışsın, iyi güzel. Yollar bayağı tehlikeli burada ya. Var ya, uçurumdan uçarsınız. Sıfırdan hayat güm bum biter. Anladın mı? Biter ondan sonra. Bayağı virajlı yollar ya. Bayağı tehlikeli yollar. Ben burayı 20 küsür kilometre falan aldım. Hani az diye aldım ben burayı da, bura niye çok oldu ki böyle ya? Videoyu çekeceğim kısımlarda az yol alıyorum. Veya yolun yarısında başlatıyoruz, bilmiyorum işte. Kafam karıştı şu anda. Bura bayağı tehlikeli. Yavaşla. Yavaşla. Çift dorse var ya, bizi uçururlar burada. Bizi burada uçururlar hocam. Bakar mısın tünele? Biz buradan geçmiştik aynen. Hatırladım burayı ya aynen. 23 dakikadır kayıttayız yani. Bayağı uzun yol almışız. Aslında o kadar uzun değil de şey ya. Yollar virajlı falan ya. Hani biraz daha yavaş gidiyorsunuz yani. Normalden biraz daha yavaşsınız yani. Geldik ama ya, geldik, sıkıntı yok. Hani dediğim gibi videonun belli kısımlarını hızlandırırız, keseriz, atarız, yapacak bir şey yok çünkü.
Hani o kestiğim yerlerde kaza gibi düşünmeyin. <laughs> Evet, 1000 euro gibi bir para kazandık. Allah bereket versin. Bugünkü Sıfırdan serimizin sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.